Verilen soruda öncelikle K C D açısına, yani şuraya alfa diyecek olursam bu gördüğüm yer beta olsun. Alfanın karşısı olan K F D yayına iki alfa, Y'nin karşısına iki y, X'in karşısına iki x, beta'nın karşısına ise iki beta diyecek olursam, baktığım zaman üçgenden alfa artı beta'nın kırk derece olduğunu görmekteyim. Yaylardan ise iki beta artı iki x eşittir yüz seksen, iki alfa artı iki y eşittir yüz seksendir. Buradan da baktığım zaman iki parantezinde alfa artı beta, iki parantezinde x artı y üç yüz altmış olacağından alfa artı beta yüz kırktı. Bana x artı y'yi sormakta. O da kırk olmak durumundadır. Cevabımız Ceyhan'dır. İp her seferinde dört santim kısalarak gitmektedir. Öncelikle on iki santim olduğundan ve çeyrek yaylar meydana getireceğinden bir bölü dört alabilirim. Buradan da iki pi çarpı on iki, sonrasında dört azaldı iki pi çarpı sekiz, sonrasında dört azaldı iki pi çarpı dört şeklinde olmaktadır. Bu da bir bölü dört parantezinde. Bu gördüğümüz yer yirmi dört pi, on altı pi ve sekiz pi olmaktadır. Toplam ise kırk sekiz pi gelmektedir. Bu da on iki pi'lik yol yapmaktadır. Cevabımız Denizli'dir. Verilen kesmeyi bulmak için önce x'e bir dik atıyoruz. Dik attığımız zaman bu sağ ve sola indirdiğimiz yarıçaplar olan otuzar birimle ikizkenar üçgen meydana getirmektedir. Devamında ise otuz altı çıkarttığımız zaman geriye yirmi dört kalmakta. Bu da alttaki uzunluk altı olduğundan kaynaklanmadır. Bu üçgeni dışarıya çıkarttığımız zaman bu uzunluğumuz yirmi dört, burası otuz iken burası on sekiz olmaktadır. Sağ ve soldaki parçalar on sekiz birim olduğundan x dediğimiz ifade otuz altı. O da cevabımız D olmaktadır. Verilen soruda O birin yarıçapına R dersem O bir, O iki üç olduğundan büyük yarıçapım R artı üç, küçük yarıçapım R olmak üzere. Verilen şeklin çevresi on dört pi idi. iki pi parantezinde R artı üçte iki pi R'yi topladığım zaman on dört pi gelmekte. Buradan R'nin iki olduğunu görmekteyim. R iki olduğundan pi çarpı büyük R'nin karesinden pi çarpı küçük R'nin karesini çıkartacak olursam yirmi beş pi'den dört pi çıkarttığım zaman cevabımız yirmi bir pi olmaktadır. O da cevabımız A olmaktadır. Verilen çemberde bir merkez nokta seçip kirişe dik attığım zaman bu kiriş tam iki eş parçaya bölecektir. on sekizin yarısı dokuz olduğundan burası dokuz, burası yedidir. Devamında tekrar Ceren'le Elif'in olduğu yere dik attığım zaman on ikinin yarısı altı olacağından bu gördüğüm yer iki, burası altıdır. Burada iki gelecektir. Ayşe'nin merkeze olan uzaklığını sormakta. Pisagor yapacak olursam zaten yarıçapı soruyor bana. R dediğimiz ifade dokuzun karesi seksen bir, ikinin karesi dört, kök seksen beş olmaktadır. Cevabımız C'dir.
O çemberin merkezi olduğundan O B'yi birleştirirsem bu gördüğümüz üstte ve altta oluşan üçgenler birer ikizkenar üçgenlerdir. Buradan da otuz otuz ise bu gördüğüm açı yüz yirmi derece, altmış beş altmış beş yüz otuz ise geriye elli kalmakta. yüz yirmi elli daha tamamı yüz yetmiş derece. Cevabımız E şıkkıdır. Verilen çemberler O bir C B noktaları birleştirildiği zaman burası altı, burası iki, tamamı sekiz gelmektedir. Şimdi buradaki açıları bulmamız gerekmekte. O bir ve O iki dilimlerinin açılarını. Bunu bulmak için bir yamuk çizdiğimiz zaman şöyle bir şekil meydana gelmekte. Burası iki, burası altı, burası sekiz. Bunu buradan devam ettirirsem bu gördüğüm yer iki birimdi. Geriye dört kalmakta. Bu gördüğüm yer dört kök üç olmaktadır. Yani şurası altmış derece, burası otuz derecedir. Burası altmış dereceye, doksan otuz daha bu gördüğüm yerde yüz yirmi dereceye tekabül gelmektedir. Bu ifadeyi bulmak istersem şurası dört kök üçtür. Taralı alan dediğimiz ifade ise T A diye isimlendirilir. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden neleri çıkartmamız gerekiyor? altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı altının karesini, devamında ise yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı ikinin karesini çıkarmamız gerekmektedir. Buradan da baktığımız zaman işlem sonucunu yaptığımız zaman cevabımız on altı kök üç eksi yirmi iki pi bölü üç olmakta. O da cevabımızı A yapmaktadır. Çağan ve Doruk için oluşturduğumuz bir geniş açılı üçgeni aldığımız zaman burası M noktası, burası L noktası, burası K noktası. L noktasının oluşturduğu açı otuz derece, K'nın oluşan açı on beş derece. Bu gördüğümüz dereceler yüz otuz beş derece ise bize bu üçgenin çevrel çemberini istemekte. Çevrel çemberini çizdiğimiz zaman ve L K uzunluğu on ise bunun merkezini aldığım zaman bana bu büyük R yarıçapı sormakta. yüz otuz beş ise iki yüz yetmiş, geriye doksan derece kaldığından burası doksan derece kalacak. R çarpı kök iki eşittir on olduğundan R'yi beş kök olarak bulabilirim. Cevabım Ceyhan'dır. A B C D'ye paralel olduğundan bu bir yamuktur. Merkezini aldığım zaman bu uzunluk ona on şeklindedir. Şimdi O C ile O D'yi birleştirecek olursam, O noktası çekecek olursam buraya, bunlar da ona on gelmektedir. Bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulmak istersem on altıya altıda altı diye ayırabilirim. ayırabilirim. Bu gördüğüm yer sekizdir. Devamında ise yapmam gereken uzunluk sorununa dik üçgendir. C'den indirdiğim dik sekiz birim. Burası altı ise geriye dörttür. dört, sekiz, x dediğimiz ifade dört kök beş. Cevabımız Denizli'dir.
Oluşan örüntüyü analiz edecek olursak şekil birde bir tane, şekil ikide bir artı altı tane, şekil üçte bir artı altı altı on iki tane diye devam etmektedir. Bizden istenilen şekile baktığımız zaman onuncu adımda ne istemektedir diye sormakta. bir artı altı parantezinde bir artı iki artı dokuz diyecek olursam bu gördüğümüz toplam dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş gelmekte. altı çarpı kırk beş iki yüz yetmiş. Bir de burada iki yüz yetmiş bir kuruş olmaktadır. O da iki nokta yetmiş bir T L yapmakta. Cevabımız E şıkkıdır.